Yalanlar olmasın beklemem fazla kifayet Ben durursam şeytan durmaz olmaz hiç adalet Dünyayı değiştireceğimize hiç inancın yok mu? İnsan dediğin bir çuval etten mi ibaret? Direndim yenildim ama kaybettim diyemem Eksiklik hayatta değil zihinlerimizin içinde Üzüldüm ama nefrete sebep değil İhtiyacım yok tüm dostlarım benimle Saygınlığa ihtiyacım yok Küllerimize bile garezi var zalimin Yaka yaka bitiremedi adını alemin Gün doğmadı ama doğar elbet Bu geceki hikayesi uzun Bu geceki hikayesi uzun Arkadaşlar kanalıma abone ve atmayı unutmayın.